Merhabalar arkadaşlar. Hamile olduğumu nasıl öğrendiğimi anlatacağım sizlere bugün. İlk olarak kan testi yaptırdım ben. Eşimle beraber hastaneye gittik. Daha sonra kan testinin sonucunun sonraki gün sonuçlanacağını söyledi hemşire. Biz de tabii acele ettik. Hani ne olduğunu ne olmadı merak ediyoruz. Daha sonra eşim ricada bulundu hemşireden. Siz dedi haber verebilir misiniz bize dedi. Çünkü ben yarın gelemem hastaneye dedi. Daha sonra hemşirenin numarasını aldık ve hemşire bana gün sonunda mesaj attı. Bir sonraki güne kalmadık yani. Mesaj attı. Mesajda şey atmış. Sonucun fotoğrafını atmış bana. Ben inceliyorum tabii. Neyin ne olduğunu anlamıyorum ki. Daha sonra tekrar yazdım kadına. Dedim ya ne demek hamile miyim değil miyim ben anlamıyorum. Daha sonra o da dedi değerin binin üzerinde dedi. Hamilesin ve gerçekten şu an dedi bayağı 5 haftalık falan dedi. Ha, bayağı ilerlemiş dedi. Yani büyümüşler dedi. Daha sonra birkaç gün sonra ama mutlaka hastaneye gidin dedi. Yapılması gereken testler falan oluyor dedi. Bir sonraki gün şeye gittik, hastaneye gittik işte kan testleri için falan. Neyse ben ultrasona girdim ve ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım tabii ki. Şok oldum. Bakıyorum ne demek anlamıyorum. Kiloma bakılıyor, tansiyonuma bakılıyor falan filan neyse. Ultrasona uzandım. Doktor ultrasondan bakarken dedi burada büyük bir şey görüyorum dedi. Ben dedim büyük yani ne yani 5 haftalık demişti hemşire ama acaba daha mı büyük diye düşündüm. Ama dedi ki ikiz hamilesiniz. Ben onu duyunca şok oldum. İki tane kesem var, ikiz hamilesin dedi. Şok oldum. Eşim de içeride beni bekliyordu. O anda onun yanına gittim, fısıltıyla söyledim ikizmiş dedim. O zaten büyük şok oldu ve duygularını belli eden birisi olmadığı için tabii çok tepki de veremedi yani.